Selamünaleyküm arkadaşlar. İki tane tırnak bakım travayımız şu anda yüklemeye hazır. Bunların diğerlerinden farkı kantarlı yaptık bu defa. Bir müşterimiz özellikle kantarlı olsun istedi. Şunu sıfırlayın da bir tartım yapalım. Evet, gir bakayım Ahmet, kaç kilosun?
Ben girmeyeyim.
Gir gir. Hay maşallah Ahmet, yüz on altı kilo olmuşsun. Evet, şu cüzükleri bir çalıştır. Çalıştır.
Bunlar frenlidir.
Frenli. Geriye çekiyorsun, kaçmıyor değil mi?
Evet. Tekrar kolla indiriyoruz yavaş bir şekilde.
Evet. Tamam. Birdenbire bırakmadığı için kullanıcı açısından tehdit oluşturmuyor değil mi?
Evet, bırakmaz.
Harika. Evet, kantarın bu defa lotsel ayakları değişti. Lotsel ayakları daha sağlam yere basıyor. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Şu kementler hayvanın karnından yukarıya kaldırması için. Kaldırın bakalım. Çalıştırın, takın. Takın bir bakalım arkadaşlar.
İçleri dolu bunların.
Hayvanların beline, göbeğine oturmasın diye de içerisini dolu yaptık. Tamam, öyle basit bir şekilde bağla. Evet, bir tanesi böyle. Diğeri de böyle. Çek, cırcırla sar bakayım. Sar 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 sar. Devam. Evet, bu da hayvanı böyle askıya alıyoruz şuradan. Hayvanı askıya alıyoruz ki tırnak bakımı yaparken hayvan hareket etmesin, kıpırdamasın bir yere. Evet, kullandığımız malzemeler gayet kalın ve sağlam. Gördüğünüz gibi bu palaskalar gayet güzel.
Aynı zamanda içinde lastik var abi.
İçinde de lastik var. Bükülmesin değil mi? Katlanmasın diye.
Katlanmasın.
Şimdi bir de şu kapı mekanizmasını göster. Kapı mekanizmasını
Şimdi böyle
değişik bir uygulama yaptık burada. Çok daha rahat giriş çıkış imkanı. Tamam. Şu kollardan aç bakayım yandan. Hayvanı serbest bırak gitsin. Evet. İşte böyle. Sistem bu şekilde. Mekanizma daha kolay ve daha kolay çalışır hale geldi böylelikle. Sağlam. Ee, şu boruların kalınlığı altı milim değil mi? Şu geriye kalanlar üç milim. üç milimin altında malzeme yok. Tabandaki e, şase seksenlik U'dan yaptık.
seksenlik U demir abi.
Şaseyi seksenlik U'dan yaptık arkadaşlar.
Evet, şu ayaklar şunlar
Bunlar üç nokta altı, on milim.
üç nokta altı, şuralar on milim.
Transmit.
Zaten şunlar boru değil arkadaşlar. Bunlar transmisyon mili. Yani e, güçlü bir malzeme. Hayvanların e, tırnak bakım işlemini yaparken pisledikleri gübreler de aşağıya insin diye tam böyle arkasına denk gelen yeri ızgaralı bir şekilde yaptık. Şuradan ayar mekanizması var. Bununla hayvanın e, vücut uzunluğunu ayarlıyoruz. Geriye doğru kaçmasın diye. Şimdi bir de hayvanın ayaklarını, arka ayaklarını nasıl bağlayıp çekiyoruz onu göster. Evet.
Kesinlikle bırakmaz abi.
Bırakmaz değil mi?
Kesinlikle bırakmaz.
Evet. Hayvanın ayakları da şunun içerisine giriyor. Şuradaki bölümlere, şuralara giriyor. Bir de içerisinde hayvan varken size videosunu çeker atarım.
Bir de tıbbi malzeme yerlerini yap.
Tıbbi malzeme ve alet ekipmanları koyacak kenarlara bu şekilde sandıklar yaptık. Ee, içerisinde şu tabana da lastik koyacağız. Şimdi henüz daha lastiği konulmadı.
Lastik koyuyor.
Lastik koyacağız ve kaymasın diye çıta atacağız içerisine. Şimdi bir de şu kol düzeneğini göster bakalım. Bu da
Şimdi burada bir de ön ayakta ayar var.
hareket ediyor.
Hareketli.
Hayvanın ayağı şuradayken de takabilirsin, buradayken de takabilirsin. Yani çalışan adam istediği gibi bunu yönlendirerek çalışabilecek. Hayvanın ayağını istediği gibi yönlendirecek. Ayağını nasıl yakalıyor kapıyı onu da göster. Evet.
Şey mi taksak? Küçük şey mi? Buradan ipi geçiriyoruz abi.
İpi geçirdik. Hayvanın ayağını bağladık.
Bir tane palas ayar var.
Bu cırcırlı kolu, şu kolu sardıkça sar bakalım. Evet. Yukarı doğru getir. Tamam. Hayvanın ayağı diyelim ki girdi. Hayvanın ayağı girdi oraya. Şimdi kapat. Evet.
Burada kalıyor.
Sanki burada bir ayak varmış gibi yap bakalım. Sen elini sok şu taraftan. Geniş yerden. Şu taraftan. Evet, aç. Elini sok şimdi oraya. Evet, bu şekilde. Evet.
Bu şekilde.
Olay bu. Evet. Bütün şu parçalar hep kalın malzemeden yapıldı. Boyası fırın boya sistemiyle yapıldı. Menteşeler çok güçlü ve sağlam. Hemen bozulmasın, yıpranmasın diye. Ee, diğer kantarlarımızda da artık bu şekilde lotsel kullanıyoruz. Ayakları yere tam bassın diye. Hayvan içerisinde ne kadar hareket ederse etsin hiçbir zaman lotseller bu işten zarar görmeyecek. Tümüyle şu anda travay lotselin üzerine oturuyor olsa da bundan etkilenmeyecek.
Evet, ayak palaskası da geldi. Onu da gösterelim. Tak bakalım bir tane. Hanif Usta göster. Arka ayak için mi?
Bu arka ayak için abi.
Evet, tak bakalım.
Şimdi hayvanı yakaladıktan sonra şu şunun içinden geçiyor ayaklar.
Tamam. Ayağına geçirdi. Geçti.
Burada bir kancamız var abi.
Bağladı. Kancayı taktı. Ve kolu çevirdi.
Kanca takıp ayağını çekiyor.
Hayvanın ayağı yukarıda.
Aynen abi.
İşte bu kadar. Adam ondan sonra ayakta istediği gibi hayvanın ayağının tıraşını rahatlıkla yapabilecek. Glasörlü e, malzemeler, yağlanabilir bilye yatakları. Ön kolda göster bakalım.
Ön kolda da abi ayağı yakaladıktan sonra hayvanı içinden geçirecek.
Tamam. Ayağını yakaladı. İçinden geçti. Halkayı taktı.
Halkayı takıp
Ondan sonra çevirdi. İçine aldı.
içine alır abi.
Evet.
Ayak gücünü. Buradan bu şekilde.
Tamam, harika. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden alan arkadaşa. Güle güle kullansın.
Gönder.